Sezen Aksu kimdir? Türk pop müziğinin en büyük isimlerinden birisi, şarkıcı, şarkı sözü yazarı ve besteci. Annesi fen öğretmeni Şehriban Hanım, babası matematik öğretmeni Sami Bey olan Fatma Sezen Yıldırım, bin dokuz yüz elli dört yılının on üç Temmuz'unda Denizli Sarayköy'de dünyaya geldi. üç yaşına kadar doğduğu yerde yaşadı. üç yaşında İzmir'e, yıllar sonra, "Kalbim Ege'de kaldı" diyeceği yere taşındılar. Çocuklarını disiplinli yetiştirmeyi isteyen Sami Bey ve Şehriban Hanım, Sezen'e karşı her zaman mesafeli olmaya çalışmışlardı. Ancak bu tutum bile daha küçücük yaşta herkesin ilgisini çekmeye çalışan Sezen'in yaramazlıklarına engel olamamıştı. Etrafındaki insanlar ona Cüce Bela diyordu. Her gün Konak Köprü troleybüsünde şarkı söylüyor, haftada bir kez saçının rengini değiştiriyor, sıklıkla da intihara kalkışıyordu. O yıllarda, sonradan, "Allah babama acıdı da şarkıcı oldum" dediği bir de takıntısı vardı, dansöz olmak. Üniversitede dahil olmak üzere tüm eğitim sürecini İzmir'de tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesine girdi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Kasım ayında Ali Engin Aksu ile evlenince okulu bıraktı. Gençlik çağında sanatın bütün dallarına ilgi duyan Sezen, resim, tiyatro ve dans dersleri aldı. Lisede kendini iyice müziğe verdi. bin dokuz yüz yetmiş yılında Hafta Sonu dergisinin açtığı Altın Ses yarışmasında altıncı oldu. Sezen aklında ve kalbinde müzik yatıyor olmasına rağmen bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesine girdi. Üniversite kantinini konser salonu gibi kullanan Sezen, üniversiteden ikinci sınıfta ayrılıp İzmir Radyosu sanatçılarının ders verdiği İzmir Radyosu Sanatçılar Derneği'ne girerek yıllarca herkesi peşinde sürükleyen, binlerce dizesi, binlerce melodisi olan kendi çizgisini çizmeye başladı. Sezen, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir plak şirketine üç şarkılık bir bandını gönderdi. Aynı yılın Kasım ayında Ali Engin Aksu ile evlendi. Evliliğinden bir hafta sonra, Yeşil Giresunlu tarafından plak yapmak için çağrıldığı İstanbul'a gelerek plak çalışmasına başladı. bin dokuz yüz yetmiş beşe girerken piyasaya ilk kırk beşliği çıktı, Haydi Şansım. Plak hemen hemen hiç satmadı, yabancı bir şarkıdan alınan besteye söz yazılmıştı ve sonuç tam anlamıyla fiyaskoydu. Plak Sezen Aksu'ya sorulmadan Sezen Seli adına çıkarılmıştı. Kim bilir belki de daha iyi olmuştu. Yıllar sonra marka olacak bir isim hemen hemen hiç satmayan bir plakla beraber anılmayacaktı. Gene aynı sene, bin dokuz yüz yetmiş beş, ikinci kırk beşliği Yaşanmamış Yıllar, Kusura Bakmayı çıkardı. Albümdeki parçalar Sezen'indi ve plak satışları hiç de fena değildi. Sezen Aksu üçüncü kırk beşliği, Olmaz Olsun, Vurdum Duymaz'ı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çıkardı.
Plak kırk beşlikler listesinde haftalarca bir numarada kaldı. Bu iki plak Sezen Aksu'nun başlangıcı sayılabilir. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında, yıllar sonra idol olacak, şarkıları dillerden düşmeyecek bir Sezen Aksu vardı artık. Genç sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ilk sahne çalışmasına başladı. Bebek Belediye Gazinosu'nda sahne alıyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Allah'a ısmarladık, kaç yıl geçti aradan, Kaybolan Yıllar, Neye Yarar kırk beşlikleri ve ilk otuz üçlüğü olan Allah'a ısmarladık piyasaya çıktı. Yıllar yılı seviştik de neden mutlu olmadık, aşkımıza aşk değil yıllarca yalan kattık, sana son bir sözüm var, o da, Allah'a ısmarladık Allah'a ısmarladık kapağında da bulunan bir dörtlük. Bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hurşit Yenigün'ün iki bestesine söz yazan Sezen, Gölge Etme, Aşk kırk beşliğini yaptı. Gene aynı sene piyasadaki en eski Sezen Aksu albümü olan Serçe çift L P olarak piyasaya çıktı. Bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı da boş geçmedi. Bu yıl ilk gün gibi, Yalancı ve Allah Aşkına, Sensiz İçime Sinmiyor kırk beşlikleri piyasaya çıktı. Aynı yıl Sezen kendini sinemada da gösterdi. Sezen'in ilk filmi başrolünü Bulut Aras'la paylaştığı bir Atıf Yılmaz filmi olan Minik Serçe'ydi. Bir yıldız doğarken, başka bir yıldızın sönüşünü anlatan film o dönemde beğeni toplayamadı. Bu filmi senelerce Sezen de seyretmemiş olacak ki, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Okan Bayülgen'in Zaga programında filmi seyrederken, kendisi de haline çok gülmüştü. Yine aynı programda Sezen filmde hiç öpüşmediğini, o sahnelerin klasik hilelerden biri olduğunu da açıklamadan geçmedi. bin dokuz yüz seksen yılında, Sevgilerimle, albümünü çıkaran Sezen için bin dokuz yüz seksen bir çok özel bir yıl olacaktı. Müzik, tiyatro ve özel yaşamı çok renkli geçti. Ağlamak Güzeldir albümü sonrası Sezen Aksu Aile Gazinosu adlı müzikal için çalışmalar yaptı. Sezen, on Temmuz bin dokuz yüz seksen bir'de Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nde Sinan Özer ile evlenirken dört buçuk aylık hamile olduğu gündeme geliyor ve bu kez de özel hayatıyla konuşuluyordu. Yıl yine bin dokuz yüz seksen bir, Kasım'ın on biri, Mithat Can Özer dünyaya geldi, Sezen artık anneydi. Sezen hayatının erkeğini bulmuştu. O günlerde bir dergiye yaptığı açıklamada, beni ocağa kadar rahatsız etmeyin, diyordu çiçeği burnunda anne. Ama Sezen bu, sanatsız yapamazdı, yapamadı da. Aralık ayında Sezen Aksu Aile Gazinosu için çalışmaya başlamıştı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Şan Müziği Holü'nde Sezen Aksu Aile Gazinosu adlı müzikali gösterime girdi. Adile Naşit, Şener Şen, Ayşen Gruda, Altan Erbulak ile aynı sahneyi paylaşan Sezen, sahnede yedi farklı karakteri canlandırdı. Yıl bin dokuz yüz seksen iki. Sezen Aksu, hayranları ve Türk klasikleri için çok özel bir yıl.
Sezen ilk kez bu yıl, "Acelen ne bekle Firuze" dedi. Firuze, bu yıl piyasaya çıktı. Bu yıllarda, Firuze, dillerden düşmüyordu. Sezen iki yıl sonra Sen Ağlamayı ve bin dokuz yüz doksan birde Gülümse'yi çıkarıp Türk müziğine büyük klasikler kazandırdı. Tabii her şeyin bir sırası vardı. Bin dokuz yüz seksen iki yılında Sezen Aksu, dönemin popüler dergisi Hey tarafından yılın kadın şarkıcısı seçildi. bin dokuz yüz seksen üç yılında, Hey'in geleneksel Oscar konserine de yılın kadın şarkıcısı olarak katıldı Sezen. bin dokuz yüz seksen üç yılında Sezen Aksu'nun Eurovision macerası başladı. Söz ve müziği Ali Kocatepe'ye ait, Heyamola, parçasını Ali Kocatepe ve Coşkun Demir ile birlikte seslendirdi. Üç yıl arka arkaya yaşanacak ve yıllar sonra da vokalisti Işın Karaca'nın yaşayacağı klasik bir tablo ilk bu yıl yaşandı. Türkiye finaline kalan bu parça yurt dışında ülkemizi temsil etme hakkını elde edemedi. bin dokuz yüz seksen üç yılında, Heyamola, parçasının kırk beşliği, Hey dergisi, tarafından yılın plağı seçildi. Aynı yıl Sezen, oğlunun babası Sinan Özer'den boşandı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Sezen'in Eurovision macerası devam etti. Sezen bu yıl, Halay, bin dokuz yüz kırk beş ve Merhaba Ümit adlı parçalarla Türkiye finaline kaldı. İlk olarak, Merhaba Ümit, iyi bırakan Sezen Türkiye finalinde, Halay ve bin dokuz yüz kırk beş iyi seslendirmeye karar verdi. Türkiye finali olmadan iki hafta önce Türkiye'ye gelen yabancı bir dostu Sezen'e sadece bin dokuz yüz kırk beş iyi seslendirmesini önerdi. bin dokuz yüz kırk beş in sözlerinin tüm dünyayla ilgili olduğunu düşünen Sezen bu parçanın yurt dışında da ülkemizi daha iyi temsil edeceğini düşünerek, Halay'dan vazgeçti. Türkiye finalinde, bin dokuz yüz kırk beş i seslendiren Sezen Aksu'dan herkes birincilik bekliyordu. Ama sonuç hiç de iç açıcı değildi. Sahnede kıyafetiyle prenseslere benzeyen Sezen Aksu aranjman yüzünden tabiri yerindeyse güme gitmişti. Sezen bin dokuz yüz seksen dört yılında Avrupa'da şanssızdı ama Türkiye için aynı şey söylenemezdi. Bu yıl altı Eylül'de, Sen Ağlama, piyasaya çıktı. T R T'nin denetiminden geçemediği için ilk başlarda televizyonda seslendirememişti Sezen şarkılarını. T R T, bin dokuz yüz seksen beşin başından itibaren Sezen'in parçalarını yayınlamaya başladı ve albüm olağanüstü bir ilgi gördü. Haftalarca listelerde kalan bu albümün elli altıncı haftasında Sezen Aksu albümün bu kadar listelerde kalmasıyla ilgili, Hey dergisi, ne yaptığı açıklamada, bekliyordum ama bu kadarını değil.
Ne yalan söyleyeyim, bir yılı aşkın sürece listelerde kalacağımı sanmıyordum. Tüm müzikseverlere candan, gönülden teşekkürlerimi sunuyorum, diyordu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Sezen Eurovision'da yine Türkiye finaline kaldı. Bu kez parçanın adı, Küçük Bir Aşk Masalı, Aydı. Sözleri Sezen'e ait olan bu parçayı Sezen Aksu ve Özdemir Erdoğan birlikte seslendirdi. Ama sonuç değişmedi. Bu yılda Sezen yurt dışında ülkemizi temsil edemedi. bin dokuz yüz seksen beş yılında, Bin Yıl Önce, Bin Yıl Sonra, isimli müzikal için hazırlandı Sezen. bin dokuz yüz seksen altı yılının ilk haftasından itibaren gösterime girdi, Bin Yıl Önce, Bin Yıl Sonra. Şan Müziği Holü'nde kapalı gişe oynayan bu müzikal dönemin dünyasını ve Türkiye'sini tiye alıyordu. Sahnede büyük beğeni toplayan Sezen, sahneyi Şener Şen, İlyas Salman, Ayşen Gruda gibi ustalarla paylaştı. Sezen bin dokuz yüz seksen sekiz yılında, Sezen Aksu, seksen sekiz, i çıkardı. Bu albüm Sezen Aksu plakları arasında özeldir. Çünkü, Sezen Aksu, seksen sekiz, plak formatında çıkan son Sezen Aksu albümüdür. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sezen Aksu Söylüyor albümüyle karşımıza çıktı. Son iki albümüyle birlikte artık Sezen Aksu, Türk müziği için yeri dolmaz bir efsaneydi. Daha devamı da vardı. on yedi dergisinin Ocak seksen altı sayısında okuyucu anketinde açık farkla Sezen'in bin dokuz yüz seksen beşin en büyük kadın şarkıcısı seçildiği yazıyordu. Sezen Aksu ile birlikte seksenlerde Firuze, İkinci Bahar, Sen Ağlama, Geri Dön, Tükeneceğiz, Git, Beni Unutma, Değer Mi, Sarışınım, Geçer, Gidiyorum, Belalım, Bırak Beni, Şinanay, Son Bakış hit olmuştu. Sezen Aksu söylemişti, doksanlarda da söylemeye devam edecekti. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kanal altıda Sezen Aksu Show programını yapmaya başladı. bin dokuz yüz doksanlarda Sezen Aksu'nun müzikseverlere çok sürprizi vardı. Öncelikle prodüktör tarafını gösterdi bize. Alışılmış starlar dışında ilk defa yeni biri çıkıyordu piyasaya, Sezen Aksu'nun vokalisti Aşkın Nur Yengi. Aşkın Nur Yengi, Sevgiliye, albümüyle müzikseverlerin karşısına çıktı. Albüm Sezen Aksu prodüksiyonuydu ve bir milyona yakın tiraj elde etti. bin dokuz yüz doksan yılında Sezen Aksu beyaz perdede karşımıza çıktı. Yönetmenliğini Yavuz Özkan'ın yaptığı, Büyük Yalnızlık, ta Sezen Aksu, Ferhan Şensoy'la kamera karşısındaydı. Film bin dokuz yüz doksan yılında Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi görüntü dalında ödül aldı. Filmin müziklerini Onno Tunç yapmıştı. Onno Tunç bestesi olan Uçurtma Bayramları da enstrümantal olarak bu filmde bulunmaktaydı. Yıllar geçtikçe eski haliyle eğlenmeyi seven Sezen, bu filmle de iki bin üç senesinde, Yayla Sanat Merkezi'nde verdiği Unplugged konserde dalgasını geçmişti.
Önder Fırat'la bu filmi seyredişlerini, Önder Fırat'ın belli etmemeye çalışsa da çok sıkıldığını anlatan Sezen izleyenleri kahkahaya boğmuştu. Sezen bin dokuz yüz doksan birde Aşkın Nur Yengi'nin ikinci albümü, Hesap Ver, in prodüksiyonunu üstlendi. Albüm Aşkın'ın ilk albümü gibi iyi bir tiraj elde etti. Sezen Aksu'ya inanılmaz bir popülarite kazandıran bin dokuz yüz doksan bir, bambaşka bir albümün çıkış yılıydı. bin dokuz yüz doksan birde müzik yönetmenliğini Onno Tunç'un yaptığı, Gülümse, çıktı. Albüm, iki milyonu aşan bir tiraj elde etmişti. Albümün bu kadar çok satmasının sebebi şarkıların seçkinliğinin yanı sıra Sezen'in hitap kesimiydi. Sezen'i her kesimden insan dinliyordu. Aşka düşen de, aşktan kaçan da, arabesk dinleyen de, pop dinleyen de, varoşu da, zengin kesimi de Sezen'i dinliyordu artık. İçinde bu kadar tezatlık olan insan kesiminin bu albümde birleşmesi, Gülümse, yi farklı yapan asıl etkendi. bin dokuz yüz doksan birde bu albüme ait, Hadi Bakalım, ın Avrupa'da single'ı çıktı. Bu sayede de klibi olmamasına rağmen iyi bir satış elde etti. bin dokuz yüz doksan ikide Sezen yine vokalistlerine albüm yapmaya devam etti. Sertab Erener'i tanıttı bizlere. Sertab'ın ilk albümü, Sakin Ol, başarılı bir satış grafiği çizdi. Sertab'ın albümünden birkaç ay sonra sıra, Levent Yüksel'e gelmişti. Sezen Aksu, Aşkın ve Sertab'tan sonra Levent'in albümünün de prodüktörlüğünü üstlendi. Medcezir, iyi bir tiraj elde etmiş olmasına karşın, satıştan daha önemli olan bu albümün günümüze klasik bırakmasıydı. Albüm, şarkıların güzelliği Levent'in yorumuyla birleşince Tuana, Medcezir, Beni Bırakın gibi klasikleri müziğimize kazandırmış oldu. Sezen Aksu her zaman istediği müziği yapmıştı ama Gülümse'den sonra her şey daha da değişikti. Sezen Aksu müzik lüksüne ulaşmıştı. Bu lüks ilk meyvesini bin dokuz yüz doksan üç yılında verdi. Sezen, Deli Kızın Türküsü ile çıktı karşımıza. Sezen Aksu'nun alışılmış tarzında olmayan bu albüm, kapağına kadar değişikti. Sezen Aksu kitlesini seçmişti ve artık onlara müzik ziyafeti çekiyordu. Bu farklı albümde, Küçüğüm ve Masum Değiliz, ilk hit olan parçalardı. Bu albümün bir özelliği ve bir değişikliği daha müzik direktörünün Uzay Heparı olmasıydı. Uzay Heparı, hızlı yaşamayı seviyordu, motosiklet tutkunuydu. bin dokuz yüz doksan dördün yirmi Mayıs'ında Uzay Heparı motosikletiyle giderken park halindeki Demet Akbağ'ın arabasına çarptı. Zeynep Tunuslu ile henüz altı aylık evliydi ve sadece bir gün önce bir çocuğunun olacağını öğrenmişti. on bir gün bitkisel hayatta kalan Uzay, otuz bir Mayıs günü yirmi altı yaşında aramızdan ayrıldı motosiklet sevdasına. Sanat dünyasını, sevenlerini, özellikle genç hayranlarını ve tabii ki Sezen'i yasa boğdu.
Sezen, Uzay'ı, Yaz, parçasında sanırım hiçbirimizin yaşamayacağı duygularla yaşadı. Sezen, Yaz, ı kendisinin okuyamayacağını söylemişti ve şarkıyı Levent'in ikinci albümüne koydu. Bu çok özel parçayı Levent Yüksel'e vermesi en doğruydu. Çünkü Levent Yüksel de, Uzay'ın ölümünden sonra albümü bir milyona yakın satmasına rağmen Sezen Aksu'nun arkasında vokal yapacak, bas gitar çalacak kadar tevazu sahibi ve vefakar biriydi. bir Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte çıkan Sertab'ın Lal albümü Sezen Aksu prodüksiyonuydu, iyi bir satış başarısı elde etti. Bu albümün en önemli özelliği ise Uzay'ın anısına adanmasıydı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Sezen yine farklı çıktı karşımıza. Buram buram Anadolu kokan şarkılar vardı, Işık Doğudan Yükselir, de. Eleştirmenlere, eski Sezen Aksu nerede? Diye sorduran bu albüm, müzik açısından en iyi Sezen albümlerinden biriydi. Yunus Emre'nin, Mevlana'nın ve Aşık Daimi'nin eserleri Sezen Aksu'nun yıllar geçtikçe daha da güzelleşen yorumuyla albümde yer aldı. Fahir Atakoğlu'nun da iki eseri vardı albümde. Bunlardan biri albümün hitlerinden, sanat müziği tınısıyla kulağımızı okşayan, Alaturka, diğeri ise özellikle kusursuz düzenlemesiyle Yaktılar Halimimi, iyiydi. Gülümse'nin müziğini yapan Arto Tunç'un da bu albümde iki bestesi vardı. Albümde dikkat çeken bir dörtlük de Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait, bu Anadolu var ya bu Anadolu bu misli menendi görülmemiş cömert ana bu her yanı meme, bu her yanı dudak, bu her yanı gül bu zırnık almadan veren, habire veren yedi gül. Bedri Rahmi Eyüboğlu bin dokuz yüz doksan yedi yılının Aralık ayında piyasaya çıkan, Düğün ve Cenaze, yine çok eleştirildi. Öyle ki birkaç eleştirmen, Sezen'in ne dediğini anlamadığını bile yazmıştı. Bütün bu eleştiriler albümün kötü satmasında çok büyük etken oldu. Oysa albümün düzenlemeleri ve besteleri yine eşsizdi. Goran Bregovic'i dünyaya tanıtan dokuz tane Goran Bregovic, bir tane Kurtis Casavev bestesinden oluşan albüm, Düğün ve Cenaze, adını Goran Bregovic'in orkestrasından aldı. Albümün sözlerini ise Sezen, Pakize Barış'ta ve Meral Okey ile birlikte yazdı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, Düğün ve Cenaze, albümünün en büyük hiti, Erkekler, in single'ı çıktı. bin dokuz yüz doksan sekizin Nisan ayında ise Levent Yüksel'in üçüncü albümü, Adı Menekşe, piyasaya çıktı. Bir kez daha Sezen Aksu'nun prodüksiyonluk üstlendiği albüm çok başarılı bir yapıt olmasına rağmen belki de tanıtımının iyi yapılamaması nedeniyle iyi bir satış elde edemedi. Yine bin dokuz yüz doksan sekizin Aralık ayında Sezen Aksu'nun albümü, Adı Bende Saklı, raflardaki yerini almıştı.
Sezen bu kez albümüyle basından tam not aldı. Kimilerine göre eski Sezen dönmüştü. Albümdeki Tutuklu ve Adı Bende Saklı parçaları Sezen klasikleri arasında yerini aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzun son günlerinde Sezen Aksu hayranlarına bir sürpriz yaptı ve Sarı Odalar single'ını piyasaya çıkardı. Parçaya klip üçüncü Köprüyü protesto etmek için Arnavutköy'de çekildi. iki Haziran iki bin günü Sezen yine yeni bir albümle, Deliveren'le, çıktı karşımıza. Oh Oh, Kahpe Kader ve Keskin Bıçak, albümün hit parçaları oldu ve bir milyona yakın bir tiraj elde etti. Deliveren, içindeki şeytanla meleği yönlendiren anlamına gelmekte. Sezen iki bin bir yılında sağlık problemleriyle ilgilendi. Temmuz'un sonunda ve Ağustos'un başında altı konser veren Sezen, Park Orman'da yine çok şiddetli esti. Dev orkestrası ve sesiyle altı gece hayranlarını büyüledi. Konser hediyesi olan Remix Maxi Single piyasaya sürülmedi, Sezen fanatiklerinin koleksiyonlarındaki yerini aldı. Maxi Single'da, O, O ve Kahpe Kader, İn Kıvanç Kutlumuş tarafından düzenlenen ikişer remixi bulunmakta. Sezen'in bir zamanki vokalisti Işın Karaca da iki bin bir yılında Eurovision'da Türkiye finaline kaldı ama yine aynı son yaşandı. iki bin bir yılının sonuna doğru Sezen Aksu'nun altı yıldır vokalistliğini yapan Işın Karaca'nın albümü, Anadilim Aşk, piyasaya çıktı. Albüm yine bir Sezen Aksu prodüksiyonuydu. yirmi bir Aralık iki bin birden itibaren ve iki bin ikinin hemen başında Sezen, Efendi Show Theater'daki konserleriyle sevenlerinin karşısındaydı. yirmi Mayıs iki bin iki günü Sezen Aksu sevenlerine, Şarkı Söylemek Lazım, albümünü sundu. Bu albüm Sezen'in D M C firmasından çıkarttığı ilk albümüydü. iki bin ikinin yazında da dolu dolu Sezen Aksu vardı. on iki Haziran'da açık havada konserlerine başladı Sezen. Sezen'in ilk ışığını Mart ayında Diyarbakır'daki konserinde verdiği sürprizi yaz sonunaydı. Türkiye'nin bütün dillerini ve medeniyetlerini bir araya getiren Türkiye Şarkıları isimli konser serisini sundu. Konserlerde Sezen'e Rum, Ortodoks, Ermeni ve Musevi korolarıyla birlikte Diyarbakır Belediyesi Çocuk Korosu da eşlik etti. Sahnede Türkçe, Kürtçe, Ermenice ve Rumca şarkılar, türküler söylendi. Diyarbakır Belediyesi Çocuk Korosu en büyük alkış alanlardandı. Sezen konserinin sonunda on binlerce kişiyle birlikte, Şarkı Söylemek Lazım, I ve Mevlana'nın sözlerinden oluşan, Yeniliğe Doğru, şarkısını söyledi. Her yaptığıyla kendinden söz ettiren Sezen bu sefer Türkiye'yi bambaşka sallamıştı. Günlerce televizyonlarda konuşulan, gazetelerde yazan, Türkiye şarkılarını bir Eylül iki bin iki günü Hürriyet gazetesi, Yasa Meclis, Ten, İcraat Sezen'den, başlığıyla manşetten verdi. Bu konser dizisi sadece Türkiye'de değil birçok ülkede de haber oldu.
Apartmanı Ajansı'nın çektiği bir fotoğraf birçok ülkede yayınlandı. iki bin üç yılının başında Beşiktaş'ta B K M'de Unplugged konserler veren Sezen yoğun ilgi üzerine konserlerine önce Maltepe Yayla Sanat Merkezi'nde daha sonra Türkiye'nin değişik şehirlerinde devam etti. iki bin üç yazı bitmeden Sezen'in yeni albümü, Yaz Bitmeden, çıktı. Biri enstrümantal olmak üzere dört yeni şarkı içeren albümde ayrıca daha önce başka yorumcuların seslendirdiği Sezen Aksu şarkıları vardı. Yeni şarkılardan biri olan, Farkındayım, Ağva'nın Gevaş ilçesinde klip çekildi. Sezen Aksu'nun uzun bir aradan sonra iki bin beş yılında piyasaya sürülen yeni albümü, Bahane, beklenenin de üzerinde ilgi gördü. Aksu'nun son şarkılarını dinlemek için sabırsızlanan müzikseverlerin yoğun ilgisi sayesinde albüm, ilk iki haftalık sürede üç yüz yirmi bin sattı. Sezen Aksu aynı zamanda İstanbul gece eğlencesi anlayışına farklılık getiren Oba Bar'da ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında Uğur Yücel ile Bostancı Gösteri Merkezi'nde kabare türünde sahne gösterileri sergiledi.